Arkadaşlar tekrar merhaba. Ee, şimdi birinci dersimizde e, bu kovid on dokuz virüsünün işte e, sebep olduğu bu salgın dolayısıyla işte dijital e, bir şeye mi giriyoruz filan, bunlardan biraz bahsettik. Bazı sorular üzerine e, düşünmenizi e, istemiştim sizden. E, ikinci videoda, e, ikinci video, ikinci ders. Böyle video deyince de YouTuber gibi oluyor. İkinci derste işte bu e, geçtiğimiz haftalarda konuştuğumuz şeyleri e, özetledik bir nevi. Şimdi esas bu e, derste ancak bu haftaki konumuza gelebildik. Bu haftaki konumuz Marshall McLuhan. Ondan bahsedecektik ama e, bitiremeyeceğiz anlaşılan. E, bu videoyu da yaklaşık işte yirmi dakika gibi planlıyorum. E, bir e, giriş gibi olacak aslında meseleye. Önümüzdeki hafta yine McLuhan'dan e, devam ederiz. Şimdi McLuhan önemli bir isim. E, medyayı anlamak için de, yani günümüzün anlamak için de son derece e, önemli bir isim McLuhan. Dönemin başında e, ilk derslerde e, şeyden bahsetmiştik. E, ana akım e, teorileri gördüğünüzü söylemiştiniz. İşte suskunluk sarmalı, gündem belirleme vesaire gibi bazı şeylere. Dolayısıyla biz daha eleştirel teoriler üzerinden gideceğimizi e, söylemiştik. E, ama McLuhan ana akım bir teorisyendir. E, onu belirtmekte fayda var. Şimdi McLuhan e, neden önemli? E, neden önemli demeden önce bir, biraz e, şey yapalım. Şimdi McLuhan'ı, McLuhan bir defa bir edebiyatçı. Genelde sosyolog olur. E, iletişimci pek olmaz ama bizim iletişim teorisyenleri siyaset bilimci falan olur. Ama bu bir edebiyatçı McLuhan, Kanadalı, e, koyu bir Katolik. Bu önemli. Bunu e, daha sonra yeri geldiğinde tekrar vurgulayacağız. E, şimdi onun bağlantısını e, kurmak için üzerine bayağı bir söz söylemek gerekiyor. E, koyu Katolik olmasının hani bu e, ortaya koyduğu teorisiyle bir ilişkisi var. O yüzden söylüyorum. McLuhan deyince aklımıza bizim e, ona ait, e, telifi ona ait olan iki tane e, söz var. Bunlardan bir tanesi e, Global Village, yani küresel köy kavramı. Biz bu kavramı bugün, e, bugün demeyelim yani uzun zamandır e, sürekli her yerde kullanıyoruz. Bu artık yani e, sıradan bir laf haline geldi. E, Bu kavramı ortaya atan kişi McLuhan. Global Village, yani küresel köy. Yani ne diyor? Artık dünya küresel bir köy haline geldi. Yani işte köy küçük bir yerdir. İşte cemaat ilişkileri sıkıdır vesaire. Ama işte dünya küresel bir köy. Hem bir köy hem küresel. Ee, bu ne demek? Bunun üzerine konuşacağız. Diğer e, şeyi, cümlesi e, medium is the message. Bu çok önemli bir kelime. Medium is the message, yani medya mesajdır. Ya da buna araç mesajdır diye de çevirenler olur. Ya da ortam mesajdır diye de. Ee, yani medya mesajın kendisidir. Bu ne demek istiyor? Şimdi bu iki şeyi e, anladığımızda, ifadeyi anladığımızda aslında McLuhan'ı anlarız. Tabi bu iki ifadeyi anlamak için de e, bir şeyden bahsetmemiz lazım. Bir e, arka plandan bahsetmemiz lazım. E, o da, şimdi burayı hızlı hızlı geçiyorum. Daha önümüzdeki e, haftaki derste biraz e, açacağım. E, McLuhan esasında e, tarihi, yani iletişim tarihi mi desek buna, medya tarihi mi desek? Medya tarihi belki daha doğru bir ifade olabilir. E, üçe ayırıyor kabaca. Bunun bir tane, birincisi sözlü kültür, ikincisi yazılı kültür ya da basılı kültür. Çünkü orada da bir şey var, e, farklılık var. E, ve üçüncüsü de elektronik kültür. Yani bugün içinde yaşadığımız elektronik dünya. <clears throat> Tabii o, o, o gün için elektronik dünya diyor. Hani ağ, ağ toplumu vesaire, e, öyle bir ifade kullanmıyor henüz. Çünkü çok erken dönemlerde söylüyor bunları. Yani mesela işte e, bin dokuz yüz altmışlı yıllar falan, altmışların ortalarında filan e, bir takım e, bazılarına göre kehanetlerde bulunuyor. Yani öngörülerde bulunuyor aslında. E, ve onları biz yaşıyoruz daha sonra. E, bu açıdan da önemli. Hani öngörüsü de yüksek bir kişi. Şimdi e, düşündüm, yani Marshall McLuhan'ı nasıl e, anlatırız, nasıl e, kolaylaştırırız anlaşılmasını. E, Medium is the message e, cümlesinden, yani medya mesajdır, medya mesajın ta kendisidir esasında. E, bu, bu cümleyi belki biraz irdeli, irdeleyerek bir yere varabiliriz. Burada medium diye bir kelime var. Medium, e, medya kelimesinin e, tekili, yani daha doğrusu medya kelimesi medium kelimesinin çoğulu.
Medium ne demek o halde? Yani e, medya ne demek? Yani nereden çıkıyor bu kavram, kökeni ne? Hani hep derslerde yapıyoruz ya şeylerin, e, kelimelerin, kavramların etimolojik kökenine gidiyoruz ya. Burada da böyle bir şey yapmak gerekiyor belki. Medya nedir? Ya da e, tekil haliyle medium nedir? Ortam anlamına gelebilir aslında. E, ortam veya orta, ortada olan. E, hani bu şeylerde de vardır ya işte gömleklerde, tişörtlerde, kıyafetlerde filan. İşte small, medium, large vardır ya, oradaki medium'la aynı medium işte bu aslında. Nasıl bir alakası var bunun? Nasıl bir alakası var? Şöyle, yani medium ortada duran gibi bir anlama geliyor esasında. Ee, medyada insanların onun üzerinden ortaklaştıkları şey. Böyle bir tanım bilmiyorum yapabiliriz herhalde diye düşünüyorum. Ee, onun üzerinden ortaklaştıkları şey. Ne üzerinden ortaklaşıyorsun? Ortaklaşmak, bir araya gelmek. Esasında iletişim kelimesinin kökenine baktığımızda da aynı yere varıyoruz. Yani medyada, iletişimde aslında aynı yere gidiyor. Yine ortaklık var. Ee, belki bundan bahsetmişizdir, hatırlamıyorum ama iletişim kelimesi bize tercüme edilerek gelen bir kelime. Bunun kaynağı işte e, Avrupa'da, e, Batı'da ortaya çıkan bir kelime ve kelimenin kökü communication biliyorsunuz. Communication'ın e, communication kelimesinin kökünde community ki toplum demektir, e, vardır. Yani community e, veya yine e, ne var onunla ilişkili başka kelime? Mesela komünizm de aslında bununla ilişkili bir kelimedir. Ortaklaşmak anlamına gelen bir e, şey var yine. Dolayısıyla medya kelimesi de, iletişim kelimesi de bir ortaklaşmayı, orta noktada buluşmayı, toplumun e, bir şeyi, e, belli şeyler çerçevesinde bir araya gelmesini ifade eden bir kelime gibi duruyor. <clears throat> Medium. Medium is the message. İşte bu medium neyse bu araç, bu bir araç esasında. Ee, onun kendisi mesajdır. Yani nasıl diyelim? Mesela televizyon bir medyadır. McLuhan'ın burada kullandığı e, televizyonu kastederken bildiğiniz salonda e, bir eşya olarak, bir mobilya olarak e, duran televizyonu kastediyor esasında. Şimdi bu mesajın kendisidir diyor.
Yani televizyondan hangi mesajın verildiği çok da önemli değil bir yerde. Televizyonda hangi programların olduğu, işte bin bir çeşit program var, çok farklı şeyler var. Burada çok farklı mesajlar, çok farklı içerikler söz konusu olabilir. Ama televizyonun kendisi, yani televizyon aracı, o medya araç olarak medya, onun yapısı e, toplumu da bir yerde belirliyor diyor. Bu tartışma esasında şeyden de yürütülebilir. E, teknoloji ve kültür ilişkisi. Yani kültür mü teknolojiyi belirler, teknoloji mi kültürü gibi tartışmalar vardır, eskiden beri yapıla gelir bunlar. McLuhan'ın dediği şey teknoloji e, kültürü belirler, toplumu belirler, sosyolojiyi belirler. Bunu söylüyor, bunu ifade ediyor esasında. Şimdi bu, bunu açacağız, bunu örneklerle açacağız. Yani sözlü kültür, basılı kültür ve elektronik kültürü anlatırken, e, konuşurken bunun ne demek olduğu daha net bir şekilde ortaya çıkacak. Şimdi Global Village, küresel köy ifadesi de aslında elektronik kültürün, yani bu üçüncü e, sırada yer alan, içinde bulunduğumuz elektronik kültürün ortaya çıkardığı bir şey, bir sonuç. Yani Global Village oluşuyorsa, e, dünya küresel bir hale geliyorsa bu medyanın, elektronik medyanın yapısından kaynaklı bir şey. Senin elektronik medyayla hangi mesajı verdiğinin bir önemi yok. Sen elektronik medya sayesinde son derece yerel, son derece ulusal ya da milliyetçi mesajlar verebilirsin. Ama o yapı, yani elektronik ol, elektronik medyanın yapısı, işte ağlarla her tarafı saran, dünyayı kuşatan e, bu yapı dünyayı küresel bir hale getirir. Sen orada istediğin kadar yerel mesajlar ver. Bunun bir önemi yoktur diyor McLuhan. Şimdi diğer e, şeylerden bahsederken de bu biraz e, ortaya çıkacak. Yani teknoloji kültürü belirler. Bu, bu tartışmayı şeyde de yapmıştık. E, sosyoloji dersinde sanırım yapmıştık. Oradan hatırlıyorum. Hani e, mesela kettle örneği vermiştik. Su ısıtıcısı. Hani hızlı e, suyu hızlıca elde ettiğimiz bir araçtır ve bu araç e, kültürü değiştirir, dönüştürür demiştik. Ya da işte e, bir araba veya uçak. Bunların hepsi birer araçtır. Asla medyum değildir bu arada, karıştırmayalım. E, teknolojidir, araçtır ama kültürü dönüştürür. Yani bir yerden bir yere daha hızlı gidiyorsan e, o zaman dünya senin için daha küçük bir hale gelir. Yani dünya esasında küçülmüyor ama sen daha hızlı gidiyorsun.
<clears throat> Dolayısıyla e, tabii her teknoloji medya değil ama e, her medyayı bir teknoloji olarak ele alabiliriz diyor McLuhan. McLuhan'ın e, çok bilinen bir eseri, e, tabii birden fazla eseri var ama en bilineni Gutenberg Galaksi ya da Türkçe'ye çevrilmiş hali Gutenberg Galaksisi diye çevrildi Türkçe'ye. E, bunun yanlış bir tercüme olduğunu düşünenler de var. Gutenberg Galaksi diye çevrilmesi gerekiyordu diyorlar. Yani Gutenberg çağı. Gutenberg'in çağı. Yani neyi kastediyor burada? Matbaa çağı. Gutenberg Galaksi <clears throat> esasında matbaa çağını, basılı medya, basılı dünya çağını e, ifade eden bir e, kavram. E, burada e, Gutenberg Galaksi'de e, mesela alfabeyi bir teknoloji olarak kabul eder McLuhan. Alfabe bir teknolojidir. Özellikle de fonetik alfabe bir teknolojidirler. Fonetik alfabe dediğimiz şey bugün kullandığımız, yani her e, harfin bir sese karşılık geldiği. Bu fonetik alfabe biliyorsunuz. Bunu kullanıyoruz bugün. Ama mesela Çin'deki fonetik, yani Çince'de kullanılan alfabe, Çin alfabesi diyelim, e, fonetik değildir. Yani her işaret bir sesi karşılamaz. Her işaret bir heceyi ya da bir kelimeyi karşılar vesaire. Şimdi fonetik alfabenin e, çok ciddi bir teknoloji olduğunu ve bütün e, dünyayı, bütün insanlığı aslında dönüştürdüğünü söyler. E, işte sözlü kültür, basılı kültür ve elektronik kültürü e, ifade ederken McLuhan. E, şimdi <clears throat> burada belki biraz e, kabaca e, bahsetmek gerekir sözlü kültür e, nedir? Haftaya bunları e, açarız, biraz daha detaylandırırız. E, sözlü kültür yazının icadına kadar olan e, dönemdir esasında. <clears throat> Ama e, yazının icadıyla birdenbire ortadan kalkmaz elbette. Çünkü yazı icat edilmiştir ama e, herkes okuryazar değildir. Çok uzun bir süre. Çünkü yazının icadı e, ne zaman? Yaklaşık olarak herhalde milattan önce iki binler filan e, şeyde, Sümerler'de. Ama herkesin okur yazar hale gelmesi e, ve bu yazının herkese ulaşır hale gelmesi e, daha şey sonrasındadır. İşte Fransız İhtilali sonrasında filandır. Yani işte modern zamanlara e, doğru, yani Avrupa'da biraz daha önce tabii e, bin beş yüzlü yıllardan itibaren. E, dolayısıyla hani yazı icat edildi diye sözlü kültür birdenbire bitti, kesildi, yazılı kültüre geçtik diye bir şey söz konusu değil. Şimdi sözlü kültürdeki bu e, medya nerede burada? Sözlü kültürde. Basılı kültürdeki medya az çok e, tahmin edebilirsiniz. Nedir basılı kültürün medyası? Kitaptır. Kitap bir medyadır. Elektronik kültürün medyası işte diyelim ki e, televizyondur ya da daha sonra internettir vesaire. Peki sözlü kültürün, yani henüz yazı icat edilmeden önceki dönemde e, medya nedir? İşte buna e, bir yerde söz medyası e, gibi bir e, ifade kullanılabilir. McLuhan buna benzer bir e, şeyi söylüyor e, Gutenberg Galaksi, Gutenberg Galaksisi isimli kitabında. E, söz medyasının hakim olduğu bir çağ, buna uygun bir insan modeli, insan tipolojisi ortaya çıkartır diyor. Aynı şekilde e, yazılı, daha doğrusu basılı, yani matbaadan sonra Gutenberg çağı dediğimiz işte o çağa, e, onun medyası ki nedir işte? E, kitaptır, e, gazetedir en başta. <clears throat> Bu medya ona uygun bir tipoloji, ona uygun bir insan <clears throat> ortaya çıkartır. Daha sonra geldik şeye, e, işte telgrafın icadı, telsizin icadı ve dikkat ederseniz artık şey, elektroniktir bunlar artık. Yani ne kadar bugünkü elektronikle kıyaslanamayacak kadar e, ilkel görünse de onun başlangıcıdır esasında. <clears throat> Bu medya yapı yapısından bahsediyoruz. Bu medya yapısı başka bir insan tipolojisi ortaya çıkartır. Yani McLuhan'a göre sözlü kültür başka bir insan tipolojisi ortaya çıkartır. Basılı kültür başka bir insan tipolojisi ortaya çıkartır. Elektronik kültür bambaşka bir insan tipolojisi ortaya çıkartır. <clears throat> Dolayısıyla ne demiş oluyor? Medya ya da bir yerde teknoloji aslında e, o dönemin insan tipolojisini, o dönemin insanının ne olduğunu, e, nasıl olduğunu, nasıl düşündüğünü, nasıl yaşadığını, e, nasıl inandığını belki hatta belirleyen şeydir diyor. Dolayısıyla yine geldik şeye bağlandık. E, ilk derste konuştuğumuz bu dijital e, dijitalleşme hızlanıyor mu? Biz artık dijital bir toplum içerisine mi giriyoruz? Meselesine bağlanıyor. Çünkü burada da sosyolojiyi belirleyen, kültürü belirleyen, toplumu belirleyen, insanın, bireyin tipolojisini belirleyen şeyin e, o medyanın yapısı olduğunu söylüyor e, McLuhan. Bu fazla determinist bir yaklaşım. Determinizm neydi? Belirlenimcilik. Bir şeyin başka bir şeyi belirlemesi durumu. E, fazla determinist, fazla belirlenimci olarak eleştiriliyor McLuhan. Yani tamam, birçok şey değişiyor tarih boyunca, insanlık tarihi boyunca. Pek çok şey değişiyor. Neden bunları sadece bir şeye bağlıyoruz? Yani McLuhan'ın medyaya bağlaması gibi. Yani mesela Marx da değil mi? Bütün her şeyi ekonomiye bağlıyordu. Ee, o da bu determinizminden dolayı eleştirilmişti. Şimdi McLuhan'a da bu tür eleştiriler geliyor. Fazla determinist, yani bir insan tipolojisini, bir çağın, e, bir çağı belirleyen, etkileyen bin bir tane olay var. Savaşları var, işte dini var, kültürü var, şu var, bu var. Neden bunu getirip medyaya e, dayıyoruz, buraya dayandırıyoruz illaki de e, şeklinde eleştiriler var. Bu eleştiriler e, doğrudur, kabul edilebilir, eyvallah. E, ama burada McLuhan'ın e, neyi diyelim buna, teorisi mi diyelim, e, diyebiliriz. McLuhan'ın teorisi gayet açıklayıcı aslında. Şimdi buraya kadar anlattığım şeyler e, net olarak anlaşılmamış olabilir. Buna hak veriyorum. E, anlaşılması birazcık zor bir mesele olabilir. E, bunu elimden geldiğince basitleştireceğim. E, ama önümüzdeki derslerde bu sözlü kültür, basılı kültür ve elektronik kültürün ne olduğunu e, ve nasıl bir insan tipolojisi yarattığını e, ortaya koyduğumuzda biraz daha <clears throat> anlaşılır olacağını düşünüyorum. Ee, ne vardı söyleyeceğimiz başka? Neyse bu, e, bu zaten yirmi dakikada olmuş. Bu, bu bir giriş gibi olsun McLuhan'la alakalı. Ee, bununla alakalı bazı şeyler de, e, materyaller de sizle paylaşacağım. İşte makale e, türü. E, oradan da eğer e, inceleyip okuyup e, tekrar bu dersi izlerseniz e, daha açıklayıcı olacağını düşünüyorum. E, önümüzdeki hafta konuşacağımız meseleleri de sözlü, basılı ve elektronik kültür meselelerini de üst üste koyduğumuz zaman daha anlaşılabilir olacağını düşünüyorum ve buradan da günümüze ve tam olarak şu an içinde bulunduğumuz duruma doğru bir e, okuma, bir analiz yapabiliriz diye düşünüyorum. E, yine sorularınız olursa e, muhtemelen sistem üzerinde e, bu soruları sormanıza imkan sağlayan şeyler vardır. E, henüz ben de çok hakim değilim. E, ama mail adresi, e, mail adresimi biliyorsunuz. E, kurumsal mail adresini. Oradan da ulaşabilirsiniz. E, haftaya e, bu konuları konuşuruz. E, bunun haricinde internetten de McLuhan'la alakalı e, şeyler yapabilirsiniz. E, aramalar yapabilirsiniz. E, haftaya görüşmek üzere arkadaşlar.